Asıl önemli olan, hemen bizim konuştuğumuz işte Amerikan Milli Güvenlik Konseyi'nden birisi açıklama yapıldıktan sonra konuştuk. Yani ben hani Obama yönetimindeyken buna karşı çıkan isimlerden bir tanesiydim, bunu soykırım olarak tanımayan diğer yani isimlerden bir tanesiydim. Bugün hiç sorgulamadım. Bunun yapılması gerektiğine inandım dedi. Ve bu bugün Türkiye'den daha fazla nefret ediyorum diye aldığım bir karar değildi dedi. Şimdi burada söylediği şey çok önemli. Benim de anlatmaya çalıştığım şey ne, ne kararını değiştirdi sorusuna şu yanıtı verdi. Benim bugün e, atabileceğim atabileceği ve bilgisayarlarını sağlayacak herhangi bir adım yok. Ne yani mesela ne tepki verebilir? Dedi ki Büyükelçiyi çekebilir belki ama onun ötesinde bir tepki beklemiyoruz. İncelik konusunda dedim. İncelik işte Amerikan kuşlara kapatmasını bekliyor musunuz dedim. Hayır dedi. Şimdi bu neyi anlatıyor? Bu Türkiye'nin elinin Amerika karşısında ne kadar zayıfladığını gösteriyor. Ve Amerikan tarafı da bunu biliyor. Tabii ki bu tür kararlar alınırken Milli Güvenlik Konseyi bir dosya veriyor başkana. Yani bunu yaparsak tanırsak ne olur? Tanımazsak ne olur? Dolayısıyla bugün gelinen noktada şuna kanaat getirmiş Amerikan yönetimi. Biz bunu topkırım olarak tanıyacağız ve tanıdığımız zaman da Türkiye'nin vereceği yanıt bizim çıkarlarımızı çok etkileyecek, çıkarlarımızı sekteye uğratacak bir yanıt olmayacak. Nitekim en basit yapabileceği şey neydi Türkiye'nin? Hatta çok sembolik bir şey, iki haftalığına geri çağırırdı Sayın Murat Mercan'ı. Onu dahi yapmadı. Ha bugün yapabilir, yarın yapabilir diyenler var ama... <laughs> Amerika karşısında elinin ne kadar zayıfladığını gösteriyor.